Çocuklar, bakın kutumuzda neler var.
Mandal.
Mandallar. Şimdi biz Betül'le eş olacağız. Siz de ikiniz birlikte eş olacaksınız. Anlaştık mı? Müzik başladığı zaman herkes eşinin kıyafetine, ama sadece kıyafetine mandallar takacak. Müzik durana kadar. Müzik durunca biz de duracağız. Başladı. Hadi bakalım. Evet, müzik durdu. Bırakıyoruz aldıklarımızı. Herkes kendi üstünde kaç tane mandal var? Bulsun, saysın bakalım.
Benimkinde iki tane. Benimkinde üç tane. Benimkinde bir, iki, üç, dört, beş.
Peki bakalım buraya tekrar kaç tane? Bakalım bir, iki, üç. Peki çocuklar, herkes üstündeki mandalları çıkarsın bakalım. Bende de iki tane var.
Bakalım üç yüz altmış beş gün zıplayalım, coşalım. Oyun zamanı geldi, hazır mısın bakalım? üç yüz altmış
Peki çocuklar, bu üzerinizden çıkardığınız mandalları birbirine tutturarak bir şey yapabilir misiniz?
Evet.
Deneyin.
Ben yaptım.
Hmm, neye benzedi?
Diş fırçası.
Evet. Sen de yap. Betül, sen de mandallarını kullanarak bir şey yapabilirsin.
Benimki, benimki, benimki şeye benzedi, ne olsun? Ben de yaptım.
Ne yaptın?
Benimki diş.
Sen de mi diş fırçası yaptın?
Evet, benimki tek diş.
Peki. Seninki neye benzedi?
Diş fırçası bende.
Ben bir anahtarlık yaptığımı hayal ettim.
Oyun zamanı geldi, hazır mısın bakalım? üç yüz altmış beş gün.